Merhabalar, hoş geldiniz değerli örgücüler. Hiranın Örgüler kanalındasınız. Hiranın örgülerinde size kucak dolusu selamlar, sevgiler göndererek bugün farklı bir iş yapacağız inşallah. Şöyle masamızı bir toparlayalım değerli örgücüler. Şöyle iki tane Alize'nin ipinden var. Alize Gold ipimiz var. Şimdi bununla size şal modeli anlatacağım. Gelin kızlara, nişanlı kızlara, nişanlı erkekler için, anneler için güzel fıstık dolgulu bir şal modeli. Şöyle kısa bir çalışma yaptım. İpimizin rengi çok güzel. Şöyle su mavisi mi, gök mavisi mi, artık neyse deniz mavisi mi bilmiyorum. Bunun yapılışını sizinle birlikte çalışacağız şimdi. Bunu 1 metre uzunluğunda zincirini çekin. Etol şal için üçgen yapmıyoruz. Dikdörtgen uzun bir şal yapacağız. 1 metre zincir çekin. Ona göre üzerine modelinizi yapın. Uçlarına da istediğiniz gibi saçaklar yapabilirsiniz. Püskül yapabilirsiniz. Boncuk yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Ama çeyiz için gelin şalı harika olur. Hele böyle gelinlerin hani bazen kışın düğünler oluyor ya, o zaman üzerine almak için beyazdan yaparsanız muhteşem olur. Tığ işi fıstık modeli şal. Şimdi modelimizi buraya bırakalım. Şöyle bir lilam var. Bununla başlayacağım inşallah. 2, 4 fıstık üzerinden anlatacağım. Tığım, elinize hangi tığ yatıyorsa onunla yapın. Benim tığım 2 numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 numara 1.75 milim. Hemen ben zincirimi çekiyorum. Her model arası 5 zincir olarak ayarlayacağım. Dediğim gibi siz 1 metre zincir çekin. Onun üzerine başlayın. İlk zincirinizi çok sıkı çekmeyin. Şöyle uzunca bir zincir çekip geliyorum. Zincirimi çektim. Zincirin 1 metre çektikten sonra yapacağınız işlem 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. 6 zincirden sonra tığımın başına doladım. 7. zincire bir trabzan yaptım. İkili trabzan. Bunu üçlü de yapabilirsiniz ama ikilisi en ideal. 1, 2 zincir çektim. Bir zincir atladım. İkinci zincire bir kutucuk yaptım.
1 2 zincir çektim. Bir zincir atladım. 2 zincire tekrar bir kutucuk daha yaptım. 1 2 zincir çektim. Tığın başına doladım. Bir zincir atladım. İkinci zincire tekrar bir kutucuk daha yaptım. 3 tane kutucuk yaptım. Gözlüğüm düşüyor. <laughs> 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Şöyle yaklaşalım. 1 2 3 4 5. zincire bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Bu 6 zincir çok oldu. 5 zincir çekeceğim arkadaşlar. Bu alizenin de şöyle bir huyu var. Sökülmesi çok zor. 5 zincir çektim. 5. zincire bir trabzan yaptım. 1 2 zincir, 1 zincir atla, ikinci zincire bir kutucuk. 1 2 zincir, 1 ikinci zincire bir kutucuk daha. Fıstıkların yerini hazırlıyoruz, zeminini. 2 zincir, bir zincir atla, ikinci zincire bir trabzan daha. 3 kutucuk daha yaptım. Tekrar 5 zincir, 1 2 3 4 5 zincir, tığın başına doladık. 1 2 3 4 5. zincire tekrar bir kutucuk daha yapalım. 3 kutucuk, yani 1 2 3 kutucuk, 5 zincir, 5. zincire tekrar fıstık modelimizin yerini yaptık. 3 kutucuk daha yaptım. Aynı şekilde 1 2 3 4 5 zincir, tığın başına dola, sayarak 1 2 3 4 5. zincire yine bir trabzan yaptık. Şimdi buradan fıstıklarımızı yapmaya başlayacağız. Toplamda 3 tane, pardon 4 tane fıstık modeli yapacağım. Bir zincir çektim, çevirdim.
5 zincirin içerisine bir sık iğne yaptım. Şöyle hafif uzattım. Doladım. 1 doladım. 2 doladım. 3. Bunu ipinizin kalınlığına göre, ipiniz eğer çok kalınsa fıstıklar çok büyük olacaktır. İpiniz aynı benim yaptığım ipten alize ise, daha farklı ip ince ise fıstıklar bu şekilde olacaktır. 3 kere fıstık yaptım. Sağlamlaştırdım. Bir zincir çektim. Doladım. 1 2 3. Yine bir fıstık daha yaptım. Çektim. Bir zincir çektim. Tekrar üçüncü fıstığı yapıyorum. 2 3. Parmağımdan gelen ipi tutarak sağlamlaştırıyorum. Bir zincir. Tekrar dördüncü fıstığı yapıyorum. 1 2 3. Şuradan gelen ipi şöyle kavra. Daha düzgün duruyor fıstıklar o zaman. İçinden alarak hepsini birlikte çek. Bir zincir. Tekrar dola. 1 2 3. 2 4 5 fıstık yaptık. Şimdi şöyle bakalım kaç fıstık yapmışız. Evet, 2 4 5 fıstık. 1 2 zincir. 3 kutucuğun ortasındakine sık iğne olarak battım. 1 2 zincir, tığın başına dola. Şuradaki büyük kutucuğun içerisine yine aynı şekilde 5 tane fıstık yapacağız. 2 3 2 zincir, 1 2 3. İkinci fıstık. Yine 5 fıstık yapacağız buraya. Yine 5 fıstık yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. 1 2 zincir, 3 tane kutucuğun arasına, ortadaki kutucuğa bir sık iğne, 1 2 zincir, tığın başına dola. Şimdi buradaki büyük kutucuğun içerisine yine 1 2 3 5 fıstık yapacağız. Aralarında 2 zincir, 1 2 1 2 3 3 kere Yine 5'e tamamlayalım. Yine 5. fıstığı da yaptık. 1 2 zincir, kutucuğun içerisine sık iğne, 1 2 zincir, kenara geldik. Kenardaki 6 tane çekmiş olduğumuz büyük kutucuğun içerisine aynı şekilde 5 tane fıstık daha yapalım. 1 2 zincir, 1 2 3 5 fıstık da kenara yaptık. 1 2 3 4 5. Tamam. Şimdi hemen bir zincir çekip şuradaki iki fıstığın arasına bir sık iğne yaptık. Şimdi bu dönüşte şöyle sık iğneden sonra bir trabzan yaptım. 1 2 zincir, yanındaki iki fıstığın arasına bir trabzan. 1 2, yanındaki diğer fıstığın arasına bir trabzan. 1 2, yine kutucuklar hazırlıyoruz. Evet. 3 tane kutucuk daha yaptık. 1 2 3 4 5 zincir çektik. Diğer iki fıstığın arasına bir trabzan. 1 2 zincir çektik. Diğer iki fıstığın arasına bir trabzan. 1 2 zincir, bir trabzan. 1 2 zincir, bir trabzan. Yine ilk baştaki gibi 3 tane trabzan yapmıştık. 1 2 3. Yani 3 kutucuk yapmıştık. Yine fıstıkların üzerine üçer kutucuk yaptık. 1 2 3 4 5 zincir. Diğer fıstıkların üzerine geldik. Hemen birinci fıstıkla ikinci fıstığın arasına tığın başına dola, bir trabzan. 1 2 zincir, iki fıstığın arasına bir trabzan. 1 2, her fıstığın üzerine 3 kutucuk. O kadar kolay. Çok kolay, zevkle örebileceğiniz bir model. Çok da hızlı ilerleyen. 1 2 3 4 5. Diğer kenardaki fıstığın üzerine geldik.
Trabzanımızı yaptık. 1, 2, 2 fıstığın arasına 1, 2, ikinci kutucuk, 1, 2 ve üçüncü kutucuk. Evet. Bir zincir çek, geri dön. Şimdi burada şöyle bir şey. Bir zincir çektik, geri döndük. Zeminini hazırladık fıstıklarımızın. Fıstıklar şu aralara yapılacak. Bir zincir çektik, döndük. 1, 2, 3. Toplamda 4 zincir çekmiş olduk. Tığın başına almıyoruz. Direkt kutucuğun, pardon, 4, 5, 6. Gelecekteki yapacağımız şu fıstığın yeri. Tamam. Şu şekilde. Şu fıstığın yerini hazırladık. 1, 2 zincir. Pardon, bu kenardaki arkadaşlar. Kontrol ettim. 4 zincirle birlikte ilk etapta yapmış olduğumu yapıyorum. Sık iğne. 1, 2 zincir, tığın başına dola. Fıstıkları yapmaya başlayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Yine aynı şekilde değerli örgücüler, aynı yuvaya 5 tane fıstık yapalım. 5 tane fıstık yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 zincir. Yine ortadaki kutucuğa bir sık iğne. 1, 2 zincir. Şimdi bu yuvalara sırasıyla fıstık dolgusu yapacağız. Modelimiz de kendini gösteriyor zaten. 1, 2, 3, 3'er kere dolgu yapın. Her büyük kutucuğun içerisine 5 fıstık yapın. Beşer beşer fıstıklarımızı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi burada tekrar 2 zincir çektim. Ortadaki kutucuğa sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. Kenardaki bir tane yaptığım trabzanın içerisine trabzanımı yaptım ve bitirdim.
Tamam. Şimdi tekrar başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Dönüş olduğu için 6 tane çekin arkadaşlar. Tamam. Hemen bu şekilde şuradaki trabzanın içerisine. Yani 2 tane fıstığın arasına. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 3 tane kutucuk yaptık. Her fıstığın üzerine 3 tane kutucuk. Her fıstığın üzerine 3 tane kutucuğumuzu yaptık. Bu da bir dahaki fıstığın yeri. Hemen 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektik. Aralarda 5'er zincir. Fıstıkların üzerindeki kutucuklar ikişer zincir. 1, 2, 1, 2, 5 zincir, 5. Sıra sonuna geldik. 5 zincir ve kenardaki zincirin kenarına batarak şöyle hepsini birden çektik. Bir zincir çektim ve çevirdim. İpimi hafif uzattım. Dolgularıma başlıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Kolay bir model. Şimdi kenarlarda tekrar birer fıstık, toplamda yine 1, 2, 3, 4 fıstık. 4 fıstıkla başlamıştık. 4 fıstıkla bitireceğiz. Modelimiz bu. Tamam. Bakın ikinci fıstık 3 oldu. Üçüncü yapacağımız fıstık yine 1, 2, 3, 4 oldu. Bu şekilde devam edip gidiyor değerli örgücüler. Burası arka yüzü, burası ön yüzü. Hepinize kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle.